Biz Ankara'dan çıkmayan, milletiyle kucaklaşmayan, milletinin arasına girmekten kaçınan bir iktidar değiliz. Hamdolsun hükümet görevini devraldığımız günden bugüne Van'dan İzmir'e, Hatay'dan Trabzon'a, Muğla'dan Batman'a, Balıkesir'den Iğdır'a kadar yedi yüz seksen bin kilometre kare üzerindeki seksen bir vilayete defalarca gittik. Oralarda vatandaşlarımızla kucaklaştık. Biz Sivas'ın ötesine geçemeyen, Sivas'ın ötesine söyleyecek sözü olmayan bir hükümet değiliz. Sadece sahillerle, sadece belli illerle, belli ilçelerle muhabbet kuran bir hükümet değiliz. Türkiye'nin tamamında biz varız. Türkiye'nin tamamında eserlerimiz var. Hizmetlerimiz var. Yatırımlarımız var. Şantiyelerimiz var. Türkiye'nin tamamını kucaklayan bir dilimiz. Türkiye'nin tamamını bir gören, kardeş gören bir üslubumuz var. Van'a gittik, orada coşkuyla karşılandık. Şanlıurfa'ya, Gaziantep'e gittik, oralarda muhabbetle karşılandık. Kayseri'ye, Mardin'e gittik, oralarda heyecanla karşılandık. İşte bugün buyurun. Ben konuşmuyorum, Balıkesir kendisi konuşuyor. Televizyon ekranları başında bizleri izleyen milletim Balıkesir'in selamını bayraklarla görüyor. Biz bu bayrakları Balıkesir'de nasıl dalgalandırıyorsak Hakkari'de de öyle dalgalandırdık. Ama Balıkesir'e gelip bayrak dalgalandıran ana muhalefet Hakkari'de bir tane Türk bayrağı çıkaramamıştır. E bir diğeri zaten buralara hiç gidememiştir. Değerli kardeşlerim, biz yedi yüz seksen bin kilometre karenin her yerinde varız. Van'daki, Mardin'deki, Şanlıurfa'daki, Gaziantep, Kayseri'deki coşku, muhabbet, heyecan neyse Allah'ıma hamd ediyorum. Bugün Balıkesir'de de onu gördük. Çünkü biz Türkiye sevdalısıyız.
Kardeşlerim, biz sizlere sevdalıyız. Biz dertliyiz, dertli. Biz bu milletin dertlisiyiz. Derdi olmayanın deva olmak gibi bir gayesi olamaz. İşte bizde o dert var. O millete hizmet derdidir. Bizde o sevda var. O sevda bu yürekte evvelallah sönmeyecektir ölene kadar. Çünkü biz şunu biliyoruz. Halka hizmet, hakka hizmettir. Ve bu yolda böyle yürüyoruz. Biz yola çıkarken ne dedik? Balıkesir'e ilk geldiğimde de bunu dedim. Aşık Veysel gibi uzun ince bir yoldayız. Gidiyoruz gündüz gece dedik. Gideceğiz gündüz gece. Evelallah.